Değerli basketbol severler, CBL Ankara Kurumlar Arası Basketbol Ligi'nde 10. hafta karşılaşmaları az önce oynanan Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı İlbank maçıyla başladı. Kazanan taraf bu defa Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı oldu. Mustafa, bu defa diyorum çünkü bunun bir benzerini biz seviye tespit gruplarında izledik. Neler söylemek istersin maçla ilgili?
Ya hep aslında önde gidiyoruz. Daha iyi bir takımız. Daha da iyi olmamız gerekiyor. Ama son çeyreklerde biraz maalesef bir heyecan yapıyoruz. Bir oraları toparlamamız lazım. Yine 10 sayı öndeydik. Gruplarda da aynısıydı. Maçı uzatmalara götürdük ama bu sefer uzatmalarda bırakmadık. Uzatmalarda kazanmasını bildik. Biz inşallah iyi bir takımız. Daha iyi olmaya çalışacağız. B liginde de en üst sıraları zorlayacağız. Ben takımıma güveniyorum. Takımda çok yetenekli oyuncular var ama daha biz yeteneklerimizi tam olarak ortaya koyamadık. İnşallah diğer maçlarda biraz daha üstüne katarak B grubunda şampiyonluğa oynayacağımızı düşünüyorum. İnşallah bu takım şampiyon olacak B grubunda. Eyvallah.
Bu defa rövanş gibi bir şey oldu.
Bu rövanşı da bırakmadık. Bu rövanşı bu sefer aldık. Biz inşallah daha iyi takımız. Daha iyi noktalara geleceğiz. Biz bir daha inşallah İlbank'a geçen sene de kaybetmiştik. Yine aynı şekilde aslında grupta oynamıştık. Sonra seri elemelerine geldiğinde yine kaybetmiştik ama bu sefer kazanmasını bildik. İnşallah şeytanın bacağını kırdık. Bundan sonra da bu seriyi devam ettireceğiz.
Tebrik ediyoruz, başarılar diliyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Değerli basketbol severler, CBL Ankara Kurumlar Arası Basketbol Ligi'nde 10. hafta karşılaşmaları devam ediyor. Yine çok çekişmeli, çok güzel bir mücadele izledik. TÜBİTAK SAGE ve MAN takımları arasında oynanan karşılaşmayı uzunca bir süre geride götürmesine rağmen TÜBİTAK SAGE kazandı. TÜBİTAK SAGE'nin başarılı oyuncusu Mert yanımda. Mert, öncelikle tebrikler.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok keyifli bir maç oldu. Uzunca süre geride götürdünüz ama sonradan özellikle 3. ve 4. çeyrekte etkili oyununuzla maçı kazandınız. Neler söylemek istersin?
Yani öncelikle 2'de 2 yapıp devam etmek yolumuza çok güzel. Bu bizim için gerçekten çok çok büyük bir motivasyon. Özellikle geriden geldiğimiz 15 sayılara kadar düştüğümüz maçta geriden gelip böyle öne geçmek, son anlarda kazanmak herkesi bizi takım olarak çok mutlu etti, çok kamçıladı. Karşı takımı da çok tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir maçtı baştan sonuna kadar. Devam etmeye çalışacağız. Önümüzdeki maçları da kazanmak için oynayacağız.
Tebrik ediyoruz, başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli basketbol severler, CBL Ankara Kurumlar Arası Basketbol Ligi'nde 10. hafta karşılaşmaları devam ediyor. Yine çok keyifli bir mücadele izledik. STM'nin galibiyetiyle sonuçlanan bu mücadele yanımızda Can Alakaş var, kaptan. Can, tebrikler. Öncelikle neler söylemek istersin maçla ilgili?
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Ya aslında çok daha rahat kazanabileceğimiz maçtı. Daha hızlı oyuncularımız vardı açıkçası. Sonlara doğru biraz kriz yaşadık ama yani galip gelmeyi başardık. Zaten bu takım hani galip gelmeyi bilen bir takım. Hani önceki sezonlarda şampiyonluklarımız oldukça var. Son periyotları güzel oynarız genelde. Bunları söyleyebilirim.
Tebrik ediyorum, başarılar diyorum bundan sonraki maçlarda.
Teşekkürler, çok sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olasın Can. Değerli basketbol severler, Serie A'da artık ilk karşılaşma oynandı. Yine çok güzel bir savunma sanayi derbisini Havelsan galibiyetiyle kapattık. Yanımda Muratcan var. Öncelikle tebrik ederim Muratcan.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Keyifli bir maç oldu. Neler söylemek istersin?
Bizim için güzel bir maç geçti. A grubunun ilk maçı. Çok mutluyuz. Böyle devam etmek istiyoruz. Birkaç hatamız var. Onları düzelteceğiz. Takım arkadaşlarımla birlikte güzel bir galibiyet aldık. Umarım gerisi gelir.
Tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamı diliyorum Serie A'da.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.